Merhaba arkadaşlar. Bugün Manga'nın Cevapsız Sorular adlı şarkısını yapacağız, dersini yapacağız. Ee, akorlarını ilk önce orijinal akorlar, ritimle nasıl çalınır bu şarkı, sonra kolay akorlar, ilk önce kolay akorlar özür diliyorum, sonra orijinal akorlar, sonra da solosuna bakacağız. Şimdi hemen e, ekranda ben e, bizim kanalda olan dersi paylaştım. Hem akorları hem tabi aynı anda görebildiğiniz ders. Onun linkini de ben açıklamaların altına koyacağım. Oradan da kendiniz çalışabilirsiniz. Şimdi e, kapoyu ilk önce bir dörde e, takıyoruz. Orijinal tonu yakalamak için. Çünkü bu şarkı normalde do diyez minör tonundaymış. E, dörde takınca da la minör tonuna almış olduk. Dolayısıyla böyle açık akorlarımızı bu şekilde kullanabileceğiz. Şimdi hemen e, bir dinleyelim şarkımızı. Ondan sonra kendimiz ritimle bunu nasıl çalarız? Şuradan akorları takip edelim. Bakın la minörle başlıyor. La minörle başladı. Sonra fa geliyor bakın. Fa geldi. La minör fa gittik şimdiye kadar. Tekrar ediyoruz. Şimdi bir ritim koydum ben. Şöyle bir şey. Şu şöyle şöyle de basılabilir fa. Re minör, fa, la minör, sol, fa, sol, re minör, mi, fa, sol, re minör, mi. Duruyorum burada. Şimdi e, ne yaptık? E, gördüğünüz gibi şöyle bir ritim belirledik. Yani vur, kapa, yukarı yukarı, çek, çek, vur, çek. Orada da kapa çek yaptım yani. Yani aşağı, kapa, yukarı, yukarı, kapa, yukarı. Değişik ritimlerle siz kendiniz e, türetebilirsiniz. Yani bu, bu ritim bu şarkıya bana göre gitti.
Ee, gördüğünüz gibi açık akorların çoğunu kullandık. La minörü kullandık, fa'yı kullandık, solü kullandık. Solü böyle basabilirsiniz, böyle barayla basabilirsiniz. Ee, sonra neyi kullandık başka? Re minör kullandık, mi majör kullandık. Ee, bu şekilde kolay akorlarla bu şarkıyı e, çalabiliyorsunuz. Tekrar bir devam edelim. Ondan sonra da orijinal akorlarına geçeceğiz. Şimdi burada fa, e, fa bareli basmak daha dolgun bir ses çıkarıyor. Ama basamayanlar için şu fa maj yedi de oluyor. E, ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Buralarda sorun yok. La minör fa arasında gidip geliyoruz. Şimdi re minöre geçeceğiz. Re minör. Burada sole barayla atlamak daha kolay. Bu şekilde şarkı bitiyor. Şimdi e, gelelim. Tabi burada şey yaptık. E, bir sıkıntı oldu. Onu hemen çözelim. İleri gidelim şeye, videomuza. Evet, şimdi burada orijinal akorlara bakacağız şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi burada e, şarkının anahtarını da veriyor bu, bu arada video. Ne diyor? E, Do diyez minör. Şimdi burada kapoyu çıkarıyoruz tabi. Artık orijinal tona çalacağımız için. E, Do diyez minörümüz nerede? Şurada bakın. bir, iki, üç, dördüncü perde. Kapoyu taktığımız aslında perde oluyor. Burada la minör taklidi yapıyorsunuz. Bu do diyez minör. Yani aslında sizin burada la minör diye bastığınız biraz, biraz önce kapo varken do diyez minördü. Şu kapoyu şuraya taktınız. La minör yaptınız. Ee, şimdi bunun gerçeğini çalıyorsunuz. Yani şu parmak, baş parmak kapo gibi oluyor. Şu şekilde bir şimdi akorları giderek şimdi burada başlayacağız. Normal ritimle şöyle başlayacağız. Bakalım devamında neler gelecek.
Evet, ne gelmiş? La gelmiş. Yani ikinci akorumuz la. Şimdi la majörü şöyle biliyorsunuz, şöyle basabiliyorsunuz. Açık akor olarak. İkinci ihtimaliniz de beşinci perdede e, bare basmak. İkisi de olur. Yani şarkı şöyle başladı. Do diyez minörle. Dırırırım, dırırım, dırırırım, dırırırım. Şimdi burada, burada bakın do diyez minör aslında la, la minörün hemen bir yanı. Yani şöyle bir kaydırdığınız zaman, bir de parmaklarınızı bir üst aldığınız zaman la majör çıkar. Yani şöyle. Bu bir ihtimal. İkinci ihtimal. Ee, şuradan la majörü şuradan alacaksınız. Her türlü olur. Tekrar do diyez minör geliyor. Buradan bu, bu sefer la majörü buradan bastık. Evet, şimdi geldi fa diyez minör. Şimdi fa diyez minör nerede derseniz, fa diyez minör ikinci perdede e, şöyle mi minör taklidi bir bareli bir akorumuz. Şu şekilde basılıyor. Yani ikinci perdeye bareyi basıyorsunuz. Şöyle serçe ve e, yüzük parmağınızı da üstten ikinci ve üçüncü tellere koyuyorsunuz. E, dördüncü perdede fa diyez minör oluyor. Bakın burada şöyle olacak. Dırın dın. Sonra la, la majöre geçecek. Buradan ya beşe atlayacaksınız şöyle. Ya da şurada açık açık la majör basacaksınız. Yani iki ihtimal var. Dırın dın dın dırın dırın diye ya da dırın dın dın dırın dırın olacak. Hangisi kolayınıza giderse. Do diyez majör. Şimdi burada Si majör geldi. Si majörü de yine iki tane opsiyonumuz var. Birincisi ikinci perdede bare ile La majör taklidi. Bu birinci opsiyon. İkinci opsiyonda e, yedinci perdede Mi majör taklidi. Bu da Si majör. Şu da Si majör. Tabi bare konularında ben de çok süper değilim. Hala çalışıyorum üzerinde. Onu da söylemiş olayım. Evet, buradan devam edelim.
Sonra fa minör. Ha, şimdi burada ne var? Diyor ki e, la, la bemol diyor. La, la bemol dediğimiz aslında bizim e, sol diyez, sol diyez oluyor. E, yani aslında şurada sol diyez majör akorumuz. Dördüncü perdede mi majör taklidi. Yani şöyle oluyor aslında, bakın orada. Orada fa, fa, minör, fa diyez minörle geliyor. Hani şöyle. Dın dın dın. Biraz geri alayım orayı, nasıl hatırlayamadım. Hı, şöyle. Pardon, nasıl olacak? Şöyle. Şuraya. Evet, tam burada. Ee, bu la bemol dediği şey, yani biz onu e, sol diyez, yani sol burada ya. Üçüncü perdede sol var. Dördüncü perdede sol diyez var. Onun majörünü basıyoruz. Mi majör gibi. Sonra tekrar buradan da la majöre geçmek çok kolay bir yanı çünkü. Si majöre de ben iki yanı. Fa diyez minör. Evet, buradan akorları bu şekilde. Yani neymiş? Ee, do diyez minör burada. Sonra la majör şurada veya burada. Si majör şurada veya şurada. Sonra fa diyez minörümüz vardı şurada. Onu söyledik. Bir de ne vardı? La, la bemol ya da sol diyez majör. Akorumuz şurada. Yukarılarda gezmek şöyle kolay oldu bu arayla. Sol diyez majör, işte la majör, si majör. Sonra fa minör. Çok hani elleri değiştirmeden böyle hemen perdeler üzerine oynayarak geçmek kolay oldu. Mesela la majörden si majöre geçmek biraz zor çünkü şey yapmak gerekiyor. Şöyle parmakları değiştirmek gerekiyor burada. Şöyle yapmak gerekiyor. Bunlar da opsiyonlar. Şimdi bakalım bunun ikinci kısmında çalmaya çalışalım. Ondan sonra şarkının solosuna bakalım.
Benim için de iyi bir bare çalışması oluyor bu bu arada. Şuraya geçelim. La majör. Beşinci perde La minör taklit. Fa diyez minör. Şuraya. La bemol burasıydı. Fena olmadı. Şimdi gelelim bu şarkının e, şeyine, solosuna. Solosu başa alalım şöyle videoyu. Ee, bakalım nerede? Bu şimdi orijinal to, so, e, solosu orijinal tonunda direkt. Mesela nereden başlamış? Sol de, sol diyezden başlamış. Buradan yani şarkıya buradan başlamış. Hemen başlayalım oradan. Devam edelim. Şimdi kalınlardan gittik. Tekrar. Bakalım tizlere çıkınca nasıl olacak?
Bu şekilde e, çalabildik. Şimdi hatırlıyorsanız o, e, bunun yani tizi de var. Tizi, tizi biraz daha zor. Ben onu çalamayabilirim şu an. E, yani nereden başlıyor? B dokuzdan başlıyormuş. Bakalım nasıl. E, şuradan. O da şuradan başlıyor. Siz onu tab tab dersinden bakarsınız. Ben şimdi kulaktan çıkarıyorum. Herhalde böyle bir şey olması lazım tabıda. Şimdi tizi de böyle. Şimdi bunu normalde biliyorsunuz kolay akorları çalarken ne yapmıştık? Ee, dördüncü perdeye takmıştık. Şimdi dördüncü perdeye takarsak kapoyu solo ile oradan daha kolay yap yapma şansınız oluyor. Mesela şöyle ben yine kulaktan şey yapacağım. Kulaktan çalmaya çalışacağım. Ama size bir şey göstermek istiyorum sadece burada. Yani bu olmadı. Şuradan mı olması gerekiyordu? Şuradan olması gerekiyordu ben C'den.
Yani burada yani ince, sesin ince geleceği şekilde böyle solo çalabiliyorsunuz. Yani tabii tonunu burada hangi notadan başladığınıza bağlı. Tonunu kendiniz seçebilirsiniz. Mesela şuradan normalde şurada başlar şarkı. Yani bu la minör, la minör dizisinden oldu bu şu an. Bu şekilde yani değişik kapıyı da kullanarak da solo çalabilirsiniz. Onu göstermeye çalıştım. Biraz karışık olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Ee, dersimiz bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.